Hoş geldin Maral Hanım. Ay sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olun. Merhaba. Merhaba. Senle de tokalaşalım muhterem. Evet, merhaba. Evet, ben bugün arkadaşlarımla beraber Yavuz Başkan'ı belediye başkan adayı olarak ilan etmek üzere Kırıkkale'deyiz. Biz biliyorsunuz uzunca bir zamandır şehirlere gidip ilan ediyoruz. O arada arkadaşlarımızla toplantılar yapıyoruz. Onları da dinliyoruz. Ve vatandaşımızla buluşuyoruz. Görüşlerimizi dile getiriyoruz. Bu arada da hür ve müstakil bir şekilde seçime gireceğimizi tekrar tekrar tescil etmiş oluyoruz. Fakat maalesef bir türlü bu adımlarımız, yani bizim bir hakkımızdır, hukukumuzdur. Böyle bir tutum almak üzere yani bir siyasi parti böyle bir hakkımızın olmasını ilginç bir şekilde yani belli grupların kabul etmediğini görüyoruz. Ve İçişleri Bakanlığım döneminde bir psikolojik harp konusunda rahmetli Teoman Koman Paşa'dan bazı şeyler öğrenmiştim. Herhalde o psikolojik harp kitaplarının bir yerinde rezil rüsva etmek diye bir şey vardı. Maddelerin içinde bir madde vardı. Böyle bir psikolojik harple karşı karşıyayız İYİ Parti olarak. Ama çok ilginç, tam tersine bizi kavileştiriyor. Çünkü biz ülkemize faydalı olmak üzere kurulduk. İlk açtığımız il binalarından birisi de buradaydı. Hep anlattığım bir hikaye var ya da tanıklık var. O da şuranın önünde bir yer vardı, bir platformsu bir şey kurmuştunuz. Ve ben orada konuşma yaparken emekliler, yaşı daha yaş almışlar, bir sarı naylonla böyle bir şey çekilmişti. Ve o giren, içeri giren naylon, o sarı naylonun içine giren, yani bir hat vardı. O hattın içine girenlerin tamamı yaş almıştı ve her biri bir polis tarafından kameraya alınıyordu. Merak eden gençler de o, hatırladınız değil mi? O sarı yapılan o ipin, sarı naylonun dışındaydı. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin en zor zamanında, herkesin korkudan tiril tiril titrediği bir dönemde ve tek adamlık rejiminin 2017 referandumuyla kabul edildiği bir ortamda ve o referanduma da henüz bir partimiz yokken burada bulunan bütün arkadaşlarımızın tek tek karşı çıktığı, yerlerin verilmediği, Niğde'de bir kahvenin önünde mecburen, yani parasını ödediğimiz salonun tehditle vazgeçmesi üzerine bir sandalyenin üstünden konuşma yaptığımız, referanduma hayır konuşması yaptığımız süreçlerden sonra, yani korkunun derinliğini söylüyorum. Ve öyle bir sistemden sonra kurulmuş bir partidir İYİ Parti ve iki yumruk arasında sıkıştırılmış oculuk buculuk sisteminden Türkiye'yi çıkarıp makulü de buluşturmak, yani şuculuk buculuktan kurtarmak ve en önemlisi emeklisinden köylüsüne, gencinden kadınına insanların dertlerini dinleyip onları kamuoyuyla paylaşıp onlar üzerine çözümler üretip rekabeti bu yönde yapmaya çalışan ve bunu Türkiye öğretmeye çalışan, unutan Türkiye'ye öğretmeye çalışan bir siyasi hareketiz biz. Dolayısıyla şimdi basın emekçisisiniz. Muhtemelen hepiniz asgari ücretsinizdir. Halbuki asgari ücretle geçinmeniz mümkün değil. Yani plazalarda siz oturmuyorsunuz. Sizin yaptığınız, sizin koşmalarınız neticesinde yani dolar üzerinden maaş alanlar var ama siz asgari ücretsiniz. Şimdi bunları dile getirmek üzere kurulmuş bir siyasi partiyiz. Ama oculuk buculuk üzerinden şu hareket yapılınca çırak çıkan sizsiniz. Dolayısıyla biz bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Tam 2,5 yıl arkadaşlarım ve ben esnaf esnaf dolaştık ve sizler bunun şahidisiniz. O dükkanların içinde asla herhangi bir partiyi yermedim ben. Kendi partimi övmedim. Vatandaşın, milletimizin, ihtiyaç sahiplerinin, dert sahiplerinin özne olduğu bir sistem kurduk. Bunu geldik, kamuoyuyla paylaştık, çözümlerimizi ürettik ve iktidara döndük, dedik ki arkadaş bizim görevimiz bu, halkın sesi olmak, buyur sen de bundan faydalan. Yani bunları yerine getir. Buralardan sonuç aldığımız alanlar oldu. Mesela EYT konusunda sonuç aldık. Tamamı oldu mu? Hayır. Şimdi ayın 9'unda sigortalı olanlara kadar bitti. Ayın 9'undan sonra 17 yıl geri attı.
Yani ayın 9'una kadar, aynı yıldan bahsediyoruz. Ayın 9'unda, Eylül'dü zannediyorum, 9 Eylül'de kadar sigortalı olanların tümü kabul gördü. EYT'li emekli oldu ama buna karşılık onun da olmuş olanlar 17 yıl sonra emekli olacak hale geldi. İşte söyledik, orada ana muhalefetin de hakkını teslim etmem lazım. Taşeron işçilerle ilgili yani onlar da çok gayret etti. Biz de yani siyasetin aslında seçmenin, vatandaşın derdini dinleyip çözüm üretmek ve iktidarı bu yönde zorlamak olduğunu anlatmak istiyorum. Biz burada durduk. Sonra ekonomi çok kötü yani şu anda. Şimdi biraz evvel geldim ben il başkanımızla beraber gelirken binalara baktım, sanki böyle bir kül serpilmiş gibi. Bu neyi anlatıyor? Hizmetin olmadığını anlatıyor. Ve bu şehir mesela tam şey yapımı boyanmayan evler gördüm. Yani çok eskiden kalma. Niye? Çünkü emekli şehri. Emeklilerin durumu nasıl? 7,5 ile 8,5 bin lira arasında, 8.500 ile 7.500 lira arasında maaş alan insanlardan oluşan, memur emeklisi ise işte 15 ile 20 bin lira arasında, o da kadrosuna göre şey alıyordur. Hadi kira vermediğini varsayalım. Ama gıda fiyatlarının bu kadar uçtuğu, giyim fiyatlarının şu üst baş almak için bu kadar uçtuğu bir noktada muhtemelen birçoğunun çocuğu işsiz, o işsiz çocuklarına da yardım etmek zorunda olan bu emekliler aç geziyor. Onun için de biz İYİ Parti olarak tekrar aynı sesi duyurmak üzere yola çıktık. Bugün de hür ve müstakil olarak seçime girme kararımızın bir karşılığı olarak Sayın Yavuz Kuzucu'yu bugün itibariyle Kırıkkale Belediye Başkanımız olarak atayacağız. Yahşiyan da var bu arada. Yahşiyan ilçemizi de atayacağız ve atama da değil, pardon, ilan edeceğiz, özür dilerim. İlan edeceğiz ve sonuç itibariyle inşallah ikisi de kazanacak ve yeni bir belediyecilik anlayışıyla hizmet odaklı, insan odaklı, iyi belediyecilik anlayışıyla Kırıkkale'ye hizmet edecekler. Onun için buradayız. Sonra bir toplantı yapacağız. Orada da arkadaşlarıma hitap edeceğim. Evet, birkaç soru alabilirim. Buyurun.
İzninizle iki sorum olacaktı efendim. İlki Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması vardı Can Atalay konusunda. Türkiye Büyük Millet Meclisi herhangi bir şekilde başka bir kurum tarafından görevlendirilecek bir yer değildir. Bu konuda meclis gereğini yapacaktır dedi. Sizce bu gereği nedir? İkincisi de Ogün Samast'ın tahliyesiyle ilgili. Daha önce de iki kez denetimli serbestliği uygun görülmemiş, tahliye edilmemişti ama Geçtiğimiz gün tahliye edildi. İki başlığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Sayın Numan Kurtulmuş'un gereğini yapma eylemi, o fezlekeyi meclise göndermeme, genel kurula göndermeme ise katılıyorum. Yani şimdi yorum yapmak zorundayız. Katılıyorum çünkü herhangi bir kurumun, tekrar söyleyeyim kendisine %100 katıldığım yer, herhangi bir kurumun kalkıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sopa göstermesi, parmak sallaması kabul edilebilir bir şey değildir. Çünkü milletvekillerini siz seçiyorsunuz. Seçmen seçiyor, milletimiz seçiyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu milletin yani iradesinin bulunduğu, demokrasinin, milletin iradesinin ve demokrasinin var olduğu bir yerdir. Ona uygun davranmak herkesin görevidir. Bu manada o birinci kısmına da %100 katılıyorum. Eğer hani ben talimatla iş yapmam, onun için de göndermiyorum kardeşim, öyle bir hakkı var çünkü diyorsa ona da katılıyorum. Diğeri, şimdi ben hukukçu değilim ama büyük bir vicdani bir itiraz söz konusu olunca baktım. Şöyle bir durum var. Yaşı küçük olduğu için 21 yıl verilmiş. Sonra bazı problemler nedeniyle 24 yıl ceza almış. Fakat Türkiye'de Hrant Dink gibi genellikle hangi yönden olursa olsun, yani farklı görüşlerdeki pek çok kanaat önderinin saygı duyduğu bir ismin o dönemde her kim olursa olsun birinin katledilmesi iğrenç bir şeydir. O başka bir şey ama pek çok vicdanı orta noktada, yani bir arada toplayan bir katletme eylemi bu. Dolayısıyla caydırıcılığın muhafaza edilmesi lazımdı. Vicdanları yani hakikaten vicdanları yaralamıştır. Dolayısıyla da doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Yani sonuna kadar cezasını çekmeliydi. Evet. Başka sorusu olan var mı? Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yargı krizinde hazır.
Heh.
Yargı krizine de değinmek isterseniz, hani karşılıklı açıklamalar oldu ama siz son durumu nasıl görüyorsunuz? Hani yargıda iki mahkeme arasında yaşanan.
Yani doğru bulmuyorum. Doğru bulmadığımı da ifade ettim. Arkadaşlarımız da ifade etti. Anayasa Mahkemesi'nin kararını ben o gün de söyledim. Bugün de arkadaşlarım da benimle aynı fikirde. Beğenmeyebiliriz. Paylaşmayabiliriz. Yani doğru bulmayabiliriz insan olarak. Ama onu uygulanmaması mümkün değil.
Anayasa varken anayasanın bazı hükümlerini beğenmeyebilirsiniz. Geçen de onu söylemek istedim. Özellikle çarptırıldı. Beğenmeyebilirsiniz. O beğenmediğiniz maddeleri değiştirinceye kadar uymak zorundasınız. Aksi takdirde anayasayı askıya almış olursunuz ki bunun adı da kim yaparsa yapsın darbedir. Yani söylemeye çalıştığım o. Şimdi ben meclis başkan vekili yaptım biliyorsunuz. İç tüzüğün bir hükmü var, hükümleri var. Bir gün ben işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis başkan vekiliyim. İstanbul milletvekiliyim. İsmini tam hatırlamıyorum. HDP mi deniyordu o zaman? BDP mi deniyordu? Yani isim çok değiştiği için hatırlamıyorum. Selahattin Demirtaş grup başkan vekiliydi. İlk 4 başkan vekiliyiz, meclis başkan vekiliyiz. İlk defa gündem dışı sözü ben verdim. Ve şaşırmış bir şekilde gündem dışı söz yapıldıktan sonra ara verdiğimde Selahattin Demirtaş geldi. MHP'den de birkaç kişi var. AK Parti'den birkaç kişi var odada. Bana dedi ki başkanım niçin? Ben de dedim ki kardeşim bu sizin hakkınız. Yani milletvekilinin hakkı. Ama o milletvekilinin hakkı şöyle çerçevelenmiş. Şehrini konuşacaksın. Şehrinin problemlerini konuşacaksın. Ya da bir kesimin hakkını, hukukunu, yani bir kadın cinayeti üzerinden konuşabilirsiniz, çocuk istismarı üzerinden konuşabilirsiniz ama bunun dışında ağırlıklı şehrinizi konuşacaksınız ve o şehrin sorunlarına dair söyleyeceksiniz. Çünkü gündem dışı sözü çok önemli. Bakanlar orada buna cevap vermek zorundalar. Ama iç tüzüğe göre bu bir hak. Ben bu hak, yani bir lütuf değil, bu hak. Ama bu hakkı verirken de bir çerçeve yapmış iç tüzük. O nedir? O da o çerçevenin dışına çıktığınızda meclis başkan vekili o şeyi kapatabiliyor. Mikrofonu. Dolayısıyla kurallar bütünü demokrasi. O zaman siz hukukçu musunuz diye sormuştu. Hayır dedim, ben İnkılap Tarihi hocasıyım. Hayatında sınıfına 3 dakika bile geç girmemiş bir hocayım. Kuralları uygulamak zorundasınız. Ama kuralları beğenmiyorsanız da gelirsiniz bir araya. Meclisin özelliği o, değil mi? Oktay Bey de grup başkan vekilliği yaptı uzun yıllar. Gelirsiniz, değiştirirsiniz. Gene o değişmiş kuralları uygulamak benim görevimdir. Ama değiştirinceye kadar bu kural uymak zorunda. İşte anayasa bu.
Hukuk bu. Dolayısıyla yani tekrar söylüyorum, beğenmeyebilirsiniz ama uygulamak zorundasınız. Uymak zorundasınız. O işte darbe olur. Hele yani kurumlar arası ben seni beğenmiyorum, mahkemeye veriyorum, suç duyurusunda bulunuyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Bu bir ciddiyetsizlik. Uzun yıllardır ciddiyet konusuna dikkat çekiyorum ben bu ülkemizde. Büyük bir ciddiyetsizlik aynı zamanda. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Kolay gelsin. İşler nasıl?
Efendim hoş geldiniz. İyiyiz başkanım, çok şükür idare ediyoruz.
Ha?
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Ben de iyiyim.
Bir şeyler ikram edelim, balık ikram edelim diye.
Olsun ya. Ay canım benim.
Vallahi her zaman.
Ay bu gönlü açıklığınıza ne diyeyim.
Nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Şimdi mücadele veriyoruz.
Allah hayırlı bol kazanç nasip etsin de.
Amin amin inşallah. Razı olsun başkanım.
İşler nasıl?
İşler haliyle yani alım gücü zayıf. Yani insan bir kilo hamsi 70 lira ama
Ben sizlerin adına konuşuyorum ya mecliste, ondan sonra.
evet, Allah razı olsun. Yani insan akşama kadar düşünüyor bir kilo hamsi için, akşam alıyor yani.
Hamsi kilosu kaç ya?
Hamsi de 70 lira. Çok güzel bir hamsi. Evet.
Hamsi çok güzel ama pahalı.
Aynen öyle. Biz de pahalı alıyoruz.
Ya tabii ki. Çok güzel hamsi.
Ticaret, eski ticaretimiz yok haliyle. Kesinlikle yok. Eski düzenimiz yok.
Kaç kişi geçiniyor burada?
Burada 5 kişi. 5 kişi.
5 aile.
Evet. 5 aile.
Ay Allah hayırlı bol kazanç nasip etsin.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. Hayırlı bol kazanç diliyorum. Sağ olun. Merhaba.
Bir şeyler ikram edelim, buyurun.
Ben de ne olduğunu anlamadım.
Bir şeyler ikram edelim.
Yok. İşler nasıl?
İşler iyi. Allah'a şükür iyi.
Kaç kişi geçiniyor burada?
Eşimle ikimiz işletiyoruz. Eleman çalıştıramıyoruz, evet.
Öyle mi? Ne, mesela bu şeyde kaç kilo koyuyorsunuz ve ne kadar da bitiyor?
Fazla takamıyoruz küçük esnafız.
Daha evvel kaçtı? Ben bunları niye soruyorum biliyor musun? Mecliste bunları dile getiriyoruz biz ki size bir göz dönsün. Her şey yolundaysa çok memnun olurum. Hiç yani.
Şu anda zaten hiçbir şey yolunda değil ki zaten. Her gün bir şey fiyatların altında bizler küçük esnaf olarak eziliyoruz zaten.
Onu sordum yani.
Eziliyoruz zaten.
Yani bugün aldığımız yarın
Çocuk okutuyor musun? Kaç çocuk?
3 tane çocuk okutuyorum.
Oo.
Biri üniversite, biri lise.
Nasıl peki?
Yani zor yani eşimle evimize kira.
Ev kira mı? Bir de ev kira. Oo, yandınız. Burada kiralar nasıl? Büyük şehirlerde uçtu da.
aynı burada öyle ya.
Burada öyle Meral Hanım. Meral Hanım buyurun bir şeyler ikram edelim.
Ay benim yüce gönlüm.
Dönerimin tadına bakın.
Ay benim yüce gönlüm diyorum. Vay.
Dönerimizin tadına bakın. Gelin buyurun.
Yok ben şimdi yol yürüyorum ama karnı aç olanlar da alışveriş edin.
Ablam hoş geldin.
Ne kadar burada, kaç liralık, burada kaç liralık şey var?
Sefalar getirdin. Vallahi ablam akşamla yolluyor 1,5 lira falan, Allah bereket versin, kazanıyoruz yani.
Yani hayır, şeyi soruyorum. Ne kadar pilavı mesela ben şimdi bunu tamam satın alsam ne kadar?
Pilav mı? 1.250 ablam.
1.250.
Evet.
Peki Şimdi Esra, bunun yarısını satın alıyorsun.
Aldım.
Tamam. Bak yarısını kaç oluyor? 1200, hadi 1200 desek 600 liralığı ücretsiz hayır için veriyorsun.
Evet. Tamam ablam.
Tamam de.
Başım gözüm üzerine hakkınız geçiyor.
Tamam.
Allah'ın izniyle her zaman için.
Hay ben zaten o vebal.
Tamam <laughs> ablam.
Tamam. Özellikle çocuk ve emeklilere.
Allah seçimlerde de ömrünüzü uzun etsin.
Tamam. Amin. Hadi bakalım.
Başkanım, bir ricamız var sizden.
İnşallah. Buyurun.
Mecliste bunu dile getirin.
Olur. Onun için geziyorum zaten.
Çiftçilere ikramiye verdi. Emekli çiftçilerimize ikramiyelerimizi vermiyor Cumhurbaşkanı. Niye böyle yapıyor, bunu bir dile getirin.
Olur söyleyelim. Onu söyleyelim.
Evet, biz ufak çiftçiyik, emekliyik.
Onu söyleyelim.
Ama ikramiye söz verdi.
Not alıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
5'er bin lira ikramiyemizi vermiyor. Niye vermiyorlar?
Tamam, not alıyorsunuz. Bu çarşamba söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Bekliyorum.
Gel.
Geçinmediğini biliyorsunuz.
Biliyorum. En çok emekli konuşan benim.
Yani ortamı da biliyor.
Evet.
Bunları bir bilmeniz lazım. Eğer bir yerlere gelmeniz lazımsa, bir yerlere çıkmanız lazımsa halkı desteklemeniz lazım. Halkı yani oyumuzu alıyorlar. 5 dakika sonra selam kesiliyor. Ya selam Allah'ın selamıdır. Ya veriyorsan ölene kadar ver, vermiyorsan hiç vermiyor. Yani bu maaşlarımıza
Doğru. Bu hafta söyleyeceğim.
yani
Geçen hafta söyledim, bu hafta tekrar söyleyeceğim.
evet, yani 10 liraya oturuyoruz kiraya. 10 liraya 7,5 lira maaş alıyoruz.
Oo.
Hadi çalışma. Hadi çalışma ya da hırsızlık yapma ya da soygunculuk yapma ya da başka bir şey yapma.
Ay.
Hadi buyur. Yani 7,5.
Kaç çocuk var kardeşim?
İki çocuğum var, bir ailem, bir annem var yanımda.
Aynen.
Aynen öyle. Ama yani aldığımız maaş 7,5. 7,5'una yani geçinmek imkansız yani.
Mümkün değil. Mümkün değil be kardeşim.
Bunlara destek olmanız.
Evin kendinin olsa da mümkün değil.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Mümkün değil.
Yani geçim ölü.
Gıda çok pahalı.